Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz SELAHATTİN DEMİRTAŞ. Selahattin Demirtaş'a baktığımda açıkçası kaybedilmiş iyi bir siyasetçi görüyorum. Keşke saçma sapan bir ideolojinin peşinden koşmak yerine tüm Türkiye Cumhuriyeti'ni kapsayan genel sorunlarımız ve genel problemlerimizle ilgili siyasi bir ideoloji benimsemiş olsaydı ve içeride olmasaydı. Zira yapmış olduğu açıklamalar ve vatandaşı sokağa davet etmesi yüzünden Yasin Börü kardeşimizin şehit olmasına neden olmuştu. Son günlerde Selahattin Demirtaş'ın HDP'den istifa etmesi ve aktif siyaset bıraktığını söylemesi bende bir umut ışığı doğurdu. Umarım Selahattin Demirtaş Türkiye Cumhuriyeti'nin genel problemleriyle ilgili kapsayıcı yeni bir ideoloji üzerine yepyeni bir ideoloji benimser ve vatandaşlarımızın dertlerine çözüm arar. Yoksa bu PKK, YPG, PYD gibi terör gruplarının sözcüsü olmayı tercih ederse hiçbir siyasi geleceği olduğunu düşünmüyorum. Türkiye Cumhuriyeti Kürt vatandaşlarımızın ve diğer tüm etnik grupların ortak vatanı ve toprağıdır. SELAHATTİN DEMİRTAŞ umarım bunu fark eder ve bu vatanın kendisinin de vatanı olduğunu fark edip tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin gelişimi için bir adım atar. Ahmet Türk'ün de ona destek verebileceğini düşünüyorum bu arada. Umarım birlikte hareket eder ve güzel bir parti kurarlar. Hepimizin bildiği üzere SELAHATTİN DEMİRTAŞ hitabeti güçlü bir lider. Eğer söylediğim gibi tüm Türkiye Cumhuriyeti'nin ortak problemlerini dert edinir ve bu yolda tüm vatandaşlarımızdan oy isterse büyük bir sempati kazanabileceğini düşünüyorum. Çünkü bizim halkımız sonradan Müslüman olanlara çok daha fazla saygı ve sevgi gösterdiği gibi önceden yanlış yolda olan birinin yolunu düzelttiğinde de yine aynı şekilde onu kucaklayabilen güzel bir halk. Selahattin Demirtaş'ın da bundan faydalanıp samimi bir şekilde yeni bir parti, yeni bir vizyon benimsediğinde tüm Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının teveccühünü kazanabileceğini düşünüyorum. Tabii öncelikle hapis cezasının bitmesi gerekiyor. Ben Selahattin Demirtaş'ın yapmış olduğu açıklama neticesinde ölen, darp edilen, zor günler yaşayan vatandaşlarımızın olduğunu ve hak ettiği için bu cezayı aldığını düşünüyorum. Cezasını tamamladıktan sonra umarım söylediğim gibi, düşündüğüm gibi güzel bir parti kurar. Yapmış olduğu açıklamalar bende böyle bir izlenim uyandırdı. Önümüzdeki günlerde hep birlikte bunu göreceğiz. Şimdilik bu videoyu bitiriyorum. Kısa bir video oldu. Selahattin Demirtaş'la ilgili çok daha detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Ben Abdullah Güllü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.